Arkadaşlar, ben Sevda Hoca. Bu videomuzda etkin vatandaşlık ünitesini işleyeceğiz. İlk konu başlığımız halka hizmet edenlerle başlayalım. Biliyoruz ki arkadaşlar, hayatımızı sağlıklı bir şekilde sürdürebilmek için temel ihtiyaçlarımızın tam anlamıyla karşılanması gerekir. Peki nedir bu temel ihtiyaçlarımız? Temizlik, sağlık, barınma, güvenlik gibi birçok örneğini verebiliriz. Eğitim almak için okula, hastalandığımızda ise nereye gideriz arkadaşlar? Hastaneye gideriz. Emniyetimizi ise polis ve jandarma sağlar. Devletimiz bu gibi toplumsal ihtiyacımızı karşılamakla bize karşı sorumludur. Bu ihtiyacımızı karşılamak için oluşturulan kurumlar, sivil toplum kuruluşları ve resmi kurumlar olmak üzere ikiye ayrılır. Devletin kurduğu kurumlara resmi kurum adı verilir. Örnek verecek olursak eğer okul, hastane, belediye ve valiliklerdir. Bu kurumlar ise her biri ilgili olduğu bir bakanlığa bağlıdır. Örneğin okullarımız Milli Eğitim Bakanlığı'na, hastanelerimiz ise Sağlık Bakanlığı'na bağlıdır. Resmi kurumlarla ilgili biraz daha detaya girecek olursak eğer, bu kurumlarda çalışanların işe giriş ve çıkış saatleri bellidir ve aynı zamanda belli bir ücret karşılığında çalışırlar. Diğer önemli bir kuruluşumuz ise sivil toplum kuruluşlarıdır. Sivil toplum kuruluşları çevresindeki toplumsal ihtiyaçlara duyarlı insanlar tarafından kurulmuştur. Toplumu ilgilendiren bir sorunu çözmek için gönüllü insanların bir araya gelerek oluşturduğu kuruma sivil toplum kuruluşu denir. Sivil toplum kuruluşları toplumsal birlik ve dayanışmayı sağlar. Gönüllülerin desteğiyle topluma ihtiyaca göre hizmet verir. Şimdi ise sivil toplum kuruluşlarının amaçlarından bahsedelim. Sivil toplum kuruluşlarının amaçları sağlık hizmetlerinin desteklenmesi, kadın haklarının korunması, doğal afetlerde halka yardım edilmesi, doğal çevrenin korunması, eğitim faaliyetlerinin desteklenmesi, ihtiyaç sahiplerine yardım edilmesi ve hayvanların korunmasıdır. Sivil toplum kuruluşlarından Tema Vakfı. Tema, Türkiye Erozyonla Mücadele Ağaçlandırma ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı'dır. Bu vakfımız ise 1992 yılında Hayrettin Karaca ve Nihat Gökyiğit tarafından kurulmuştur. Peki bu vakfın amacı nedir? Bu vakıf ülkemizde doğal varlıkların ve çevre sağlığının korunması, ağaçlandırmanın önemi hakkında kamuoyu oluşturmak ve bu konuda halkımızı bilinçlendirmektir. Tema birçok projeyi hayata geçirmiştir. Örneğin meşe projesiyle ülkemiz genelinde meşe ormanları oluşturarak erozyonu önlemeyi hedeflemiştir.
Bir diğer önemli vakfımız ise Tohum Türkiye Otizm Erken Tanı ve Eğitim Vakfı'dır. Bu vakıf 2003 yılında kurulmuştur. Bu vakfın amacı ise otizm rahatsızlığı olan çocukların özel eğitimiyle topluma kazandırılmasına öncülük etmektir. Türkiye Güçsüzler ve Kimsesizlere Yardım Vakfı. Bu vakfımız 1986 yılında kurulmuştur. Vakfın amacı ise korunmaya, bakıma ve yardıma muhtaç kişilerin sorunlarıyla ilgilenmek üzere kurulmuştur. Bir diğer önemli eğitim kurumumuz ise Darüşşafaka Eğitim Kurumu'dur. 1863 yılında kurulmuştur. Ülkemizin eğitim alanındaki önemli toplum kuruluşudur. Kelime anlamına bakacak olursak eğer şefkat yuvası anlamına gelmektedir. Bu vakfın amacı ise anne babası hayatta olmayan, maddi olanakları yetersiz, sınavda seçilmiş öğrencilere burs ve yatılı öğrenim vermektir.